Merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Bugün sizlerle birlikte Nisan ayının astrolojik gündemine ve bu ayın tüm burçlar üzerindeki etkilerine şöyle bir göz atacağız. Artık tutulma hattına girdik, adım attık. Bu nedenle Nisan ayı çok önemli ve çok yoğun tabii ki. Özellikle 5 Nisan'da Merkür'ün bir geri retro hareketi başlayacak. Şimdi bu gerileme süreci aynı gün içerisindeki Venüs'ün de Koç burcuna geçişini temsil edecek. Hemen ardından 8 Nisan'da Koç burcunda çok güçlü bir güneş tutulması yaşayacağız ki bu da enerjilerin çok fazlasıyla yoğunlaşacağı bir dönemin işareti. Artık hepimiz bir yol ayrımına doğru ilerleyeceğiz. Şimdi ayın sonunda 24 Nisan'da da bir de Akrep Burcu'nda etkileyici bir dolunay meydana gelecek. Nisan ayı bu güneş tutulması ve Akrep Burcu'ndaki dolunayla birlikte sizlere olan tüm etkilerinden şimdi bahsedeceğim. Ve bununla birlikte 28 Nisan'da özellikle de Merkür Retrosu sona erecek. Şimdi bunun etkilerinden de anlatacağım. Şimdi bazı karmaşaların ve gecikmelerin aslında çözüleceği anlamına geliyor bu da. Hemen ertesi gün yani 29 Nisan'da Venüs yönetici olduğu Boğa burcuna geçiş yapacak bu ay için. Bu da maddi konular ve ilişkilerdeki böyle stabiliteyi zaten bir değiştirecek ve ayın son günü yani 30 Nisan'da ise Mars da bu sefer Koç burcuna bir geçiş yapacak. Şimdi girişimcilik ve cesaret enerjileri bizler için de çok ön plana çıkacak zaten. Evet, bu ay gerçekten astrolojik açıdan çok yoğun geçecek. Ancak güneş tutulması ve hem Akrep'teki dolunay hem tüm burçlar üzerinde çok önemli etkiler yaratacak açıkçası. Şimdi hazırsanız Nisan ayının etkilerine bakalım. 8 Nisan'da Koç burcunun 19 derecesinde gerçekleşecek olan tam güneş tutulması Yay burcunu çok olumlu bir şekilde etkiliyor olacak. Bu Yay burcu için özellikle 5. evle ilgili olan konular, çocuklar, gerçek benliğinizi ifade etme, belki kendi işinizi kurma, yaratıcı projeler gibi konularda veya aşk hayatınızda yeni başlangıçlar yapabileceğiniz bir dönemi işaret ediyor olacak. Ayrıca eğlence, gerçek aşkın da hayatınıza girmesi ve yaratıcı ifade biçimlerini bulma konusunda da çok güçlü temalar var bu Nisan ayı. Bu dönemde Merkür Retrosu da var biliyorsunuz. Venüs ve Venüs'ün Kuzey Ay düğümü ile çok olumlu açılar içinde olması yay burçları için özellikle pozitif etkiler yaratıyor. Bu gökyüzü hareketi yaşamın eğlence yönlerine odaklanmanızı ve gerçek aşkı bulmanızı destekleyebilir sizin bu ay için. Ayrıca kendi işinizi kurmak veya yaratıcı projelere atılmak için de çok uygun bir zaman olabilir yay burcu için. Son birkaç yılda yaşanılan zorlukların ardından güneşin böyle birazcık daha böyle bulutların arasından sızdığı, ışıklarını verdiği zamanlarda Umutların böyle yeniden yeşerdiği bir dönem olacak sizin için. Ancak Mars ve Satürn'ün Balık burcundaki tabii ki konumu Yay burcunun 4. evinde bazı meydan okumalar yaratabilir. Bu konularda ne olabilir? Ev, aile, yerleşimle ilgili konularda birazcık zorluklar anlamına gelebilir aslında. Evde yeniden bir yapılanma, belki bir inşaat veya evle ilgili diğer projelerde gecikmeler veya engellerle karşılaşabilirsiniz sevgili yaylar. Aile üyeleri, özellikle anneler veya evle ilgili meselelerde bazı anlaşmazlıklar yaşanabilir bu dönemde. Bu durumlar biraz sabır gerektirecek, beklenmedik çözümler bulmanızı zorunlu kılacak dönemler aslında. Şimdi sizler için bu dönem biraz esnek olmayı ve alışılmadık çözümler aramayı gerektirebilir. Özellikle ev ve aile ile ilgili bu meydan okumalar karşısında birazcık daha yaratıcı düşünmeniz ve olumlu tutumunuzu korumanız çok önemli sevgili yaylar. Bu tam bir güneş tutulması. Yay burçlar için hem zorlukları hem de fırsatları beraberinde getiriyor olacak. Eğlence, aşk ve yaratıcılıkla ilgili konularda yeni başlangıçlar sizlere yaparken aynı zamanda ev ve aile ile ilgili konularda olgun bir yaklaşım sergilemenizi gerektirecek. Şimdi bu Nisan ayı sizler için kişisel ifade, yaratıcılık ve aşk konularında çok cesur adımlar atma ve yeni başlangıçlar yapma fırsatını evet sunuyor. Kendi işinizi başlatmak, yaratıcı projelerde yer almak ve gerçek aşkı bulmak için de çok mükemmel bir zaman olabilir sizler için. Ancak ev ve aile ile ilgili zorluklara karşı çok son derece sabırlı ve esnek olmanız gerek. Bakın tekrar altını çizerek söylüyorum. Bu dönemi böyle kişisel gelişim için bir fırsat olarak lütfen değerlendirin. Her zorluğun üstesinden gelmek için de yaratıcılığınızı kullanın. Şimdi ayın ikinci yarısında Jüpiter ve Uranüs'ün kavuşumu var. Bu da çok önemli bir kavuşum ve sizin 6. evinizde gerçekleşiyor şimdi bu. Bu iş hayatınızda, böyle sağlık durumunuzda ve günlük rutinlerinizde beklenmedik ve olumlu gelişmelere işaret ediyor olabilir. Bu dönemde belki işinizi değiştirmek, sağlığınızı iyileştirmek için de yeni yöntemler denemek veya günlük yaşamınızda farklı bir yön vermek gibi konularda da sürpriz fırsatlarla karşılaşabilirsiniz demektir. Şimdi bu enerji sizlerin hayatlarında yenilik yapmanızda ve gelişim sağlamanız için çok motive edici bir defa olabilir sevgili yaylar. Ve 24 Nisan'da, yani Nisan ayının sonuna doğru da Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu da sizin 12. evinize düşüyor. Şimdi bu ne demek? Perde arkasında gerçekleşen olaylar, böyle psikolojik işlemler, spiritüel gelişimle ilgili böyle bir takım aydınlanmalar anlamına geliyor.
Gizli düşmanlarınız veya korkularınız veya bilinçaltınızla tekrar bu dönemde yüzleşeceğiniz anlamına geliyor veya sizden saklanan şeylerin ortaya çıkacağı anlamına geliyor. Bu dönemde kendinizi böyle daha iyi anlamak ve içsel çalışmalar özellikle yapmak için de aslında çok mükemmel bir fırsattır bu dolunay süreci. Ve dolunayın ardından Jüpiter ve Uranüs'ün tabii ki kavuşumunun etkisiyle sizler için, yay burçlar için önemli bir psikolojik dönüşüm ve ruhsal yenilenme dönemini sizler için de olacak demektir. Bu çok net zaten. Bu zihinsel ve duygusal blokajlarınızı aşmanızı sağlayacak terapiler veya ruhsal pratiklerle ilgileneceğiniz bir zaman da sizler için olabilir aynı zamanda. Yine böyle metafiziksel ilgi alanlarınızı derinleştirebileceğiniz veya spiritüel bir yolculuğa özellikle çıkabileceğiniz bir dönemde olabilir sizler için sevgili yaylar. Umarım bu dönemi çok güzel bir şekilde değerlendirirsiniz tabii ki. Yine iş ve sağlıkla ilgili beklenmedik fırsatların yanı sıra psikolojik, spiritüel anlamda da büyük bir dönüşümü de beraberinde getiriyor olacak. Zaten bu Nisan ayı bu enerjiler sizde hem kişisel gelişiminizde hem de profesyonel yaşamınızda çok önemli adımlar atmanız için sizi destekliyor. Bu dönemi lütfen çok iyi değerlendirin. Bu süreçte böyle iç dünyanıza dönük bir yolculuk yaparak kendinizin böyle iç sesinizi dinleyerek daha iyi anlamaya ve kendinizi çok daha geliştirmeye odaklanabilirsiniz. Nisan ayının getirdiği bu enerjiler hayatınızda gerçekten yeni başlangıçlara ve derin dönüşümlere ve umut dolu yarınlara böyle kucaklama fırsatına sahip olmanızı sağlasın. Ve gökyüzünün özellikle bu dönemde sunduğu tüm enerji ve meydan okumalar sizi daha güçlü, daha bilinçli ve hayallerinize özellikle bir adım daha yakın bir birey yapmaya katkıda bulunsun. Ve unutmayın, her tutulma böyle sadece bir son değil, aynı zamanda hayatımızda bizim yeni başlangıçların da müjdecisidir. Nisan ayı boyunca karşılaşacağımız her türlü zorluk aslında içinde barındırdığı derslerle bizleri geliştirmeye ve ruhsal yolculuğumuzda ilerlememize yardımcı olacaktır mutlaka. Bu ayı kendi böyle iç dünyanızda yapacağınız bir yolculuk olarak lütfen görün ve evrenin bizlere sunduğu mesajları lütfen iyi dinleyin. Hayatınıza dair güzel keşifler yapmanız ve tüm dileklerinizin gerçekleşmesi dileğiyle diyorum. Her birimizin yolculuğu ışıkla dolu, bereketli ve huzur verici olsun. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere.